Fethiye Bölge Veteriner Kliniğine getirilen oklu kirpinin akciğer yaralanması olduğu, vahşi hayvan saldırısına uğradığı ve av tüfeğiyle vurulduğu tespit edildi. Gerekli bakım ve tetkiklerin ardından kontrol altına alınan oklu kirpinin 27 kilogram ağırlığında ve yaklaşık 1 metre 20 santimetre civarında olduğu belirtildi. Şu anda sağlık durumunun iyiye gittiği belirtilen hayvanın rehabilitasyon sürecinin ardından Gökova Yaban Hayvanları Hastanesi'ne gönderileceği kaydedildi. Vatandaşların yaban hayvanlarıyla böyle bir durumda profesyonel ekiplerden yardım alması gerektiği vurgulandı.
Bize Kayaköy Müze Müdürlüğü'nün ve oradaki esnafların acil hattımıza gelen ihbarıyla biz gittik kirpinin yanına. Kirpi yaralı, hareket edemiyor, iki ayağını oynatamıyor vaziyetteydi. Tabii okları olduğu için kirpinin müdahalesi mümkün değil. Belediyemizden yardım istedik. Belediyenin kurtarma ekibi geldi. Fakat hayvanın canı çok yandığı için biz beraber çalıştığımız bölge veteriner Aydın Bey'i aradık. Aydın Bey kendi ambulansıyla gelip orada hayvana ilk müdahalesini yaptı. Tabii hayvanı getirmemiz için onu orada anestezi uygulamak zorunda kaldık. Uyutmak zorunda kaldık. O ambulansla da bölge veterinere geldi. Burada büyük yaraları vardı. Ayağında saçmayla vurulmuş kırıklar vardı. Fakat yerine tekrar kaynamış bu kırıklar. Dolayısıyla biz milli parklarla iletişime geçtik. İşte burada onun yaralarının iyileştirilmesiyle ilgili izin aldık. Burada iyileştikten sonra Gökova Hayvan Hastanesi'ne o naklini sağlayacağız. İlk aşamada acil durumdaki yaralarına müdahale ettik burada.
Oklu kirpi memelilerin kemiriciler, Rodentia sınıfına girerler. Aslında ismi kirpidir ama kirpiyle alakası yoktur. Kirpi daha çok böcekçidir. Bunlar bitkilerin kök ve yumrularıyla beslenirler. Bu hayvan bölgemizde çok sık görülür. Antalya ve Muğla bölgesinde doğada yaşarlar. Genellikle bireysel olarak yaşarlar, sürüler halinde değil. Asıl kökeni Hint ve Nepal bölgesidir. Akdeniz'de, Antalya ve Muğla bölgesinde de sıklıkla karşılaşırız bu hayvanla. Ortalama ömürleri 15-30 yıl arasıdır. Öncelikle HAYED Başkan Yardımcısı Baha Bey tarafıma telefon açıldı. Bir oklu kirpinin yaralı vaziyette bulunduğunu ihbarını aldım. Aracımızla beraber gittik. Belediyemize ait barınak yetkililerimiz de oradaydı. Beraber işbirliğiyle anestezi altına alarak hayvanımızı kliniğimize interne ettik. Tomografisini çektik. Tomografisinde akciğerde pnömotoraks dediğimiz bir akciğere hava girmesi, akciğer yaralanması mevcuttu. Daha önce yaşamış olduğu, belki 3-5 ay önce yaşamış olduğu bir Sağ ayak bileği bölgesinden ateşli silah yaralanması mevcuttu. Bu ateşli silah büyük ihtimalle şu saçma atan
Av tüfekleri.
av tüfekleri. Çünkü aşağı yukarı 20-30 civarında şarapnel parçası vardı ve daha önce tibia dediğimiz kaval kemiği kırılmış bu ateşli silah yaralanmasından dolayı ve mevcut haliyle kaynamış. Tabii ki hayvanı hiç kimse kliniğe götürmemiş o ameliyat için. Şu anki durumu yürüyebilir durumda. Akciğerdeki hasarı toparladık. Yaklaşık işte 3-4 gündür kliniğimizde yatarak tedavi görmekte. Akciğerdeki hasar şu anda çok çok daha iyi durumda. Yemesi içmesi gayet güzel. Bir 3-4 gün daha rehabilitasyon sürecinden sonra ilgili kuruma teslim edilecek. Onlar Gökova Yaban Hayvanları Hastanesi'ne interne edip tamamen sağlığına kavuştuktan sonra da doğaya salacaklar tekrar.
Bu tür nadir görülen hayvanlar için vatandaşlardan tavsiyeleriniz nedir vatandaşlara? Ne yapmaları gerekiyor?
Mutlaka bir veteriner hekimden, veteriner kliniklerinden, belediyemiz hayvan barınağından veya hayvansever kuruluşlardan mutlaka yardım alsınlar. Herkes bu konuda oldukça gönüllü hayvanlara yardım edebilme konusunda. Ama özellikle bu tip hayvanlarda, doğa hayvanlarında profesyonel yardım almalarını öneririm. Çünkü hem kendilerini korumak açısından hem onun sağlığı açısından 7/24 bizleri arayabilirler. Hayvanseverler derneklerini, HAYED'i arayabilirler. 7/24 telefonlarımız açık.